Bugün 26 Mayıs günlerden Cuma. Bugün sizinle ilginç bir konu için karşınızdayım. Siyaset, siyaset, kaç gündür siyaset konuşuyorduk ama bu sefer siyasetin dışında bir konuyla karşınızdayım. Efendim, hikayemiz yıllar öncesine dayanıyor. Antalya'nın Aksu ilçesinde iki tane ayrı yerde pazar var. Sonra yıllar içerisinde bu pazar yeri bir yerde birleşiyor. Cihadiye Pazarı adı altında bir araya geliniyor. Dosyalar toplanıyor, esnaf belirleniyor vesaire vesaire. O prosedür malum, bildiğiniz prosedürler. Sonra Aksu Belediyesi ile Antalya Semt Pazarı arasında bir protokol yapılıyor. Bu protokolün gereği olarak da işte bu pazarın güya mülkiyet sorunu var. O mülkiyet sorunu çözülmesi için esnaftan para toplanacak ve para toplandıktan sonra da oradaki mülkiyet sorunu çözecek ve pazarın üstü yapılacak falan. Gerçi detaylarını da bilmiyoruz protokolün. Niye bilmediğimizi de birazdan izah edeceğim. Hal böyleyken bir anda protokolün ardından belediye tarafından buradaki hak sahiplerine SMS yoluyla mesaj atılıyor. Deniyor ki ey pazarcı kardeşim, 22.500 lirayı ya pazarcı odasına ödersin ya da senin yerini iptal ederiz. Halbuki yasal olarak böyle bir şey yapmaları mümkün değil. Kaldı ki bu arada mahkeme kararı geliyor ve mahkeme kararıyla pazarcı odasının artık semt pazarlarında pazar üst kapamalarını yapamayacağı da mahkeme kararına bağlanıyor. Bu kararı da takan yok. Üstüne belediyenin böyle bir şey müdahale olmaması gerekirken SMS atıyorlar. Hatta yetmiyor, bir de buradaki esnafı tek tek arıyorlar. Sonra da diyorlar ki ya biz bu esnafı kurayla belirleyeceğiz zaten. Biz burada esnaf yok ki. E peki 4000 kişinin içerisinde niçin sadece oradaki pazarcılara SMS atıldı? Bunun bir karşılığı yok. Neyse, buradaki esnaflardan birkaç tanesi gidiyor. Üçü savcılığa suç duyurusunda bulunuyor. Diyor ki ya sayın savcım, böyle böyle bir durum var. Bu kişiler bizi belediyeden arıyorlar ve para vermezseniz sizi pazardan atarız diyorlar. Oysa ki yönetmelik açık. Böyle bir gerekçeyle bir pazarcı yerinden edilemez. Savcılık soruşturması sürülürken bu arada da kaymakamlık tarafından bir soruşturma daha başlatılıyor buna paralelinde. Onda da ne yapıyor? Buranın zabıta müdürü soruşturuluyor. Siz niye telefonu açtınız? Niçin SMS attınız? Niçin bu parayı topladınız pazarcı esnafından diye. Fakat garip bir şekilde kaymakamlık soruşturmaya gerek olmadığına dair karar alıyor. <clears throat> Oysa ki şu anda esnafın elinde atılan SMS'ler duruyor. Üstüne şey duruyor. Telefon numarasını aramış. Hadi onu belki ispat edilemeyebilir. Gerçi onu da baz istasyonundan falan bulur. Orada numara belli. Buna rağmen böyle bir soruşturmaya gerek yok. Bu işin bir tarafı. İkinci tarafı, pazarcı odasının pazar yapma yetkisi yok. Yani artık bu mahkemece sınırlandırıldı. Doğrudur, yanlıştır. O Benim sorunum değil. Ama ve lakin burada bir tabela, işte bugünkü gazetemizde konu olan bir tabela konuyor. Tabelada Aksu Belediyesi yazıyor üzerinde. Alt tarafında Antalya Semt Pazarcı Odası tarafından yapılacağı söylenen uzay çelik konstrüksiyon var. Şimdi bu yapamaması gereken şeyi nasıl yapıyorlar diye tabii doğal olarak belediyeyi aradık. Fen İşleri Müdürü benim haberim yok dedi. Yani ihalelerden sorumlu Fen İşleri Müdürü haberim yok dedi. Basın bürosu biz bilmeyiz, onu zabıtaya sorun dedi. Zabıta benim vaktim yok, sizinle görüşmeyeceğiz dedi 3 gün boyunca. Ondan sonra da Sayın Başkan da bizim bir sürü yatırımımız var, ben burayı nasıl bilelim falan tarzında yuvarlak laflar etti. Bakın buradaki aslında bir pazarcıdır. İşte ödenen paralar var. 22.500 liradan kaç tane esnaf ödedi bilmiyorum ama yatan bir para var, yatmayan bir para var. Şu anda müfettiş soruşturması vesaire vesaire vesaire. Asıl anlatmak istediğim şu. Aksu Belediyesi maalesef kanunsuzluğu ritüel haline getirmeye başladı. Yani bir yandan işte hepinizin bildiği Kumköy'deki o çardakları bakanlık yıkacaksın diyor. Ben yıkmam diyor ya. Personelim yok. Covid oldular. Soğuk, hava soğuk, sıcak, her neyse. Böyle tuhaf, şaka yapmıyorum ha, hava soğuğu falan gerçekten gerekçe olarak gösterdiler. Allah'tan böyle İç Anadolu'da falan bir yerde belediye başkanı olmadı ki Sayın Başkan oralarda olsaydı herhalde soğuktan komple kış uykusuna yatacaklardı. Her neyse bunu umursamadı. Şimdi burada mahkeme kararı var. Mahkeme kararına rağmen o parayı toplatıyorsun. Ne olduğu belli değil, ne olduğu belli değil. Ya bilemiyorum yani Antalya gibi bir ilde baktığınızda Döşemealtı Belediyesi'ne bakıyorsunuz. Son yıllarda hayli büyük bir gelişim gösterdi. İşte Kepez Belediyesi'ne bakıyorsunuz, ona keza. Konyaaltı öyle, Muratpaşa öyle. Ama Aksu Belediyesi'ne baktığınız zaman adeta yerinde sayıyor. Yani şehrin en önemli girişi, en önemli arteri, doğu bağlantısının olduğu yerdeki ilçeye baktığınızda bir üst geçitler arabayla geçiyorsunuz. Yan tarafta köftecilerle dolu bir yer. Yani bir türlü Aksu'yu geliştiremeyen bir anlayış, gelişmesini engelleyen bana göre bir anlayış. Velhasıl kelam, hiçbir başarısızlık tesadüf değildir. İyi günler.